Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? Yeryüzü şekilleri güneş ışınlarının yere düşme açısını etkilemektedir. Bir dağın bakı olan yamacı dulda olan yamacına göre güneş ışınlarını dike daha yakın açılarla almaktadır. Buna göre yukarıdaki dağın bakı olan yamacında özelliklerinden hangileri dulda olan yamaca göre daha fazladır? Şimdi bu tarz bakı ile ilgili, kalıcı karla ilgili sorularda öğrencilerin canını sıkan bazı durumlar var. Onları bir ortadan kaldıralım. Bir kere şunu yapalım. Size iki tane dağ vereceğim. Bu dağlardan bir tanesinde kalıcı karların başlama yükseltisi beş bin metre, bir tanesinde kalıcı karların başlama yükseltisi üç bin metre. Bu A dağı olsun, bu da B dağı olsun. Bu arada kalıcı karların başlama yükseltisi derken yukarıdan değil aşağıdan sayıyoruz. Bakın, kar görmek için beş bine çıktım, kar görmek için üç bine çıktım. Bu dağlardan hangisi ekvatora daha yakın? Tabii ki A dağı. Neden? Çünkü kar görmek için daha yukarıya çıkıyorsun. Yani bulunduğun ortam zaten sıcak diyorsun. Bu bir. İkincisi, şu bakı özelliğine bakalım. Şimdi bana bir dağ veriyor. Bu dağın üzerine kalıcı karları yerleştiriyor. Ve şunu yapıyor. Diyor ki bakın burada kalıcı karlar üç bin metrede başlamış. Burada iki bin sekiz yüz metrede başlamış. Buraya güney demiş, buraya kuzey demiş. Bu dağın hangi yarım kürede olduğunu soruyor bana. Şimdi ben bu dağın hangi yarım kürede olduğunu nasıl anlayacağım? Bak şimdi. Karlar böyle yamuk yağmaz. Karlar düz yağar ama bir yamaç daha sıcak olduğu için karlar o yamaçta daha çok erir. Demek ki bu yamaç güneş ışınlarını daha dik açılarla alıyor. İşte o yüzden buna güney yamaç bakı durumundadır. Kuzey yamaç da dulda durumundadır diyoruz. Peki güney yamaç bakı durumundaysa, yani güney yamaçlar güneş ışınlarını dike daha yakın açılarla alıyor. Bu hangi yarım kürededir? Tabii ki kuzey yarım kürededir. Türkiye'de de aynen böyledir. Güneye bakan yamaçlar daha sıcaktır genel olarak. Peki bu iki bilgiyi verdikten sonra hemen soruma dönüyorum. Şimdi bakın ne demiş? Bakı olan yamaçta daha fazla olanı sormuş. Arkadaş, bakı olan yamaç güneş ışınlarını daha büyük açılarla aldığı yamaç mı? Dolayısıyla burada sıcaklık tabii ki daha fazla olacak. Tarım üst sınırı, yani aynı kalıcı kar sınırında olduğu gibi tarımın yapılabildiği son sınır veya yerleşme üst sınırı, yerleşmenin çıkabileceği son sınır. Tabii ki bir yamaç ne kadar sıcaksa tarım yapılabilen üst sınır da o kadar fazla olacak diğer yamaca göre. Bunu da aldım. Kalıcı karların başlama yükseltisi diyor. Bakın burası üç bin metre olsun. Burası ne olacak? üç bin sekiz yüz metre olacak vesaire. Yani bakı olan yamaçta karlar daha fazla eridiği için kalıcı karların başlama yükseltisi de yine daha fazladır diyeceğiz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı bir, iki ve üçü veren E seçeneği olacak. Bu tarz videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.